Yeah. Yükselir tüm sesler, Baki İlker ister. Label 5 mi fuck off Ali label tekten. Ufuk candan nakliye dayım yapar yetmez. Oğluna respect, bu mahzen eksilmez. Alkol gitar derken bu şantiyede dertlerde nasıl olsa bitmez. Furkan ister açılır çaldığında teypten. Bu İzmirli kayıp görkem bulunur teybe zincirli. Kalıp sever galip bir akılla uzman. Beş vakit secdedir 50 beyt akan. Erdemler aska derken patladı sapan hey. Kaldırmalar leş lan. Nerede burada gözcü? Kimmiş burada sözcü? Ses kontrol 1 2. Yüzünde bir 3 ve elde 3'le Gamze'nin mekanı 342. Tüv Türk Mustafa, tüpler dolu sakin. Ayılanla bayılana kahve içirdi loşa bakin. İskele Adnan şu Özgür'ü gördüğünde fal taşı gözlerine neden öfke hakim. Nufkuna Ulviye teklenir mi sor. Kader gayrete aşıktır cevor. Orsiv'in polisi NATO'dur halo. Sudan'da safım küfür bas Kutay der. Bundan büyük yalan maskeli baloda. Seksiyonel Fatih bak çıkmış dağlara. Ne diyorsun enisem de Orhan Sağlam'la. Bu bir ihbardır tüm jandarmalara. Olay yerinde tek zanlı var o da Kurdiş Kazanova hey.